Gizli buzlanma kazalara neden oldu. Erzurum Artvin Karayolu'nda aynı gün içerisinde 3 farklı kaza yaşandı. Can kaybı yaşanmayan kazalarda araçlar kullanılamaz hale geldi.
İşte bir şey gideyim sana gideyim. Arabanın dürbününde bir şey yok ya. Araba yürüyor da.
Erzurum Artvin Karayolu'nun Uzundere ilçesine bağlı Gölbaşı mevkinde buzlanma kazalara neden oldu. İlk kaza ticari aracın buzlanan virajda kayarak şarampole uçmasıyla yaşandı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen jandarma ekipleri güvenlik önlemi alırken aynı noktada bir kaza daha meydana geldi. Bir otomobil kaza alanını görünce panikleyerek ani fren yaptı ve yoldaki kar birikintisine çarptı. Üçüncü kaza da yine aynı noktada yaşandı. Bir araç aynı virajda kayarak bariyere çarptı. Jandarma ekipleri daha fazla kaza yaşanmaması adına yol güvenliğini sağlamak için çaba sarf etti. Kazalarda can kaybı yaşanmaması sevindirirken araçlar kullanılamaz hale geldi.
Bir şey var mı diye.
Arka stop.
Kazaların ardından kısa sürede tuzlama çalışmaları başlatılarak yol yeniden güvenli hale getirildi. Yetkililer kış aylarında buzlanma riskine karşı sürücülerin dikkatli olmalarını ve uygun ekipmanlarla yola çıkmalarını hatırlattı.